Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan dizilerle alakalı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu ise dizilere konuk oyuncu olarak gelip gönülleri fetheden on beş oyuncu. Hadi arkadaşlar videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk dizimiz reyting rekortmeni dizimiz olan Mucize Doktor'dan. Mucize Doktor'un on birinci bölümünde Özge Özpirinçci konuk olmuştu. Özge Özpirinçci arkadaşlar kadın dizisinde oynadığı sırada oğlu Doruk'un hastalanması üzerine Mucize Doktor dizisine gelerek Doktor Ali Vefa ile geçirdiği diyalog sayesinde Ali Vefa'nın kalbinin sesini dinlediğini ona gösteriyor. Özge Özpirinçci dizinin başında sergilediği naif ve güzel oyunculuğu ile hem dizinin seyrini değiştiriyor hem de gönülleri bir defa daha fethediyor. iki. Kardeş Payı Burak Satıbol yirmi yedinci bölüm. Canım Burak Satıbol hemen hemen tüm oyuncu kadrosunun dizide olması gerektiğini düşündüğü kişi ve kendisi tüm bölümler olmasa da arkadaşlar yirmi yedinci bölümde diziye İşler Güçler'deki Salih abi karakteri ile gelip hem dizi karakteri ile olarak bizi kahkahaya boğdu hem de dizide bir takım değişikliklere sebep oldu. Bir bölümde olsa özlediğimiz Salih abimizi görmek hepimizi mutlu etmişti. Üçüncü dizimiz ise arkadaşlar Tatlı Hayat'taki Ata Demirel kırk dokuzuncu bölüm. Tatlı Hayat gibi efsaneler efsanesi bir dizide Ata Demirer'i Sabuti karakteri ile izleyebilirsiniz. Kendisi dizide İhsan Yıldırım'ın Haluk Bilginer özel koruması rolüyle dahil olup izleyiciyi gençlik yıllarında da kahkahaya boğmuştu. dört. Avrupa Yakası Doğa Rutkay yüz yirmi üçüncü bölüm. Arkadaşlar gerçekten de Doğa Rutkay olduğunu anlamamıştım. Çok büyük bir değişim var. Tabi yıllardan sonra şaşırmamak lazım. Gelelim bir dönemin efsanesi olan Avrupa Yakası dizisine. Biliyoruz ki bu diziye gelen konuk oyuncular saymakla bitmez. Ben de bunların aralarından dizinin seyrini değiştirecek bir karakter olan Esra'yı yani Doğa Rutkay'ı seçtim. Kendisi bir bölüm diziye girip Cem'in dudağından bir öpücük alıyor ve Aslı ile olan evliliklerinin bitmesine sebep oluyor. Tabi gelmesi ile bir dizi komik olayı da ardı sıra getiriyor.
Evet arkadaşlar, gelelim beşinci dizimize. Bir Demet Tiyatro karşılıyor bizi. Cem Yılmaz kırk dokuzuncu bölüm. Arkadaşlar, çok eskilerden bile eski diyebileceğimiz Bir Demet Tiyatro'yu izlemelere doyamıyorduk. Harika oyuncu kadrosu yetmiyor, bir de usta komedicimiz diziye bir bölümlük Cem Yılmaz geliyor. Kendisi Eyvah Necdet'e yamuk yapan Peltek Bahadır rolüyle izliyoruz. Kısa da olsa karakter izleyicisine komik dakikalar yaşatıyordu. altı. Çukur Onur Saylak yirmi altıncı bölüm. Çukur dizisini heyecanla izlediğimiz günlerde aynı kanalda oynanan Çarpışma dizisinin başrollerinden Onur Saylak dizideki rolü olan Veli Cevher karakteriyle Çukur dizisine geliyor. Vartolu'nun eski dostu olarak dizide rol alıyordu ve çok sevilmişti. yedi. Mucize Doktor Yasemin Özilhan on dördüncü bölüm. Mucize Doktor arkadaşlar dizide bir diğer konuk oyuncu ise Yasemin Özilhan oluyor. Hepimizin bildiği ve bir dönem severek izlediği Doktorlar dizisinin Biricik Ela'sını eskiden canlandırdığı karakter ile görüyoruz. Doktor Ela misafir doktor olarak gelip özlemimizi gidermemizi sağlamıştı. Gerçekten de arkadaşlar çok beğenilmişti o bölümde. Yıllar sonra büyük bir değişimle karşımıza çıktığı için çok sevinmiştik. Evet arkadaşlar, sekiz. Ezel Kıvanç Tatlıtuğ otuz dördüncü bölüm. Bir dönemin reyting rekortmenlerinden olan Ezel dizisine sekiz karakteriyle giren Kıvanç Tatlıtuğ hepimizi hem şaşırttı hem mutlu etti. Dizide kendisini sadece dört bölüm izleyebildik. Kısa saçlı ve sakallı gördüğümüz Kıvanç rolüyle ve oyunculuğuyla hepimizi hayran bıraktı. Zaten Kıvanç hangi role girse çok yakışıyor diyorlar. dokuz. İşler Güçler Ezgi Asaroğlu on dokuzuncu bölüm. Şu ana kadar Ezgi Asaroğlu'nu oyuncu kadrosunda bulunduğu dizilerde zarif ve naif rolleri canlandırırken tanıdık. Ama bu sefer başka İşler Güçler'de canlandırdığı kurnaz karakteriyle Salih abiyi kendine aşık ediyor. Evet arkadaşlar, onuncu sıramızda bizi tekrardan eski bir dizimiz karşılıyor. Gülbeyaz Kazım Koyuncu. Arkadaşlar, oyuncunun ufak bir karakteri mi vardı yoksa başka sebeplerden dolayı bilmem ama bölümü belli değil. Rolü ise hepimizin bildiği ve ekranlarda yaşattığı duygulara gerek ağladığımız gerek güldüğümüz bir dönemin en güzel dizilerinden Gülbeyaz'ın efsane kadrosunun yanı sıra Kazım Koyuncu'yu görüyoruz. Kazım Koyuncu dizide ne zaman duygu seline boğulsa elinde gitarıyla karşımıza çıkıyor ve bizi o güzel şarkılarıyla buluşturuyor. on bir İkinci Bahar Ali Atay otuzuncu bölüm. Evet, sevilen oyuncumuz İkinci Bahar dizisinde Cennet'in sınıf arkadaşı rolü, rolüne dahil olan Ali Atay'ı sanırım hepimiz ilk defa burada gördük arkadaşlar. Nereden bilelim şimdilerin en iyi oyuncu, müzisyen ve yönetmenlerinden biri olacağını. Evet arkadaşlar, on ikide tekrardan Kardeş Payı var. Büşra Pekin birinci bölüm. Kardeş Payı'nın ilk bölümünde karşımıza çıkan güzel oyuncuyu başına gelen talihsiz olay sonucu evine tesisatçı çağırması sonucunda görüyoruz. on üç. Tekrardan bölümü belli değil arkadaşlar. Dizimiz Leyla ile Mecnun, karakterimiz ise Behzat Ç. Bir zamanlar çok sevilen bu iki güzel dizinin oyuncularını bir araya getirerek ortak bölüm çektiler ve iyi ki de yaptılar. Bu iki dizinin harmanlamışını, harmanlanışının ne kadar tatlı olabileceğini gösteren bölümde dizilerin izleyici kitlelerini de bir araya getirmiş oldular. on dört. Sakarya Fırat Oktay Kaynarca seksen sekizinci bölüm. Terör olaylarının işlendiği Sakarya Fırat dizisine geçici görevle atanmış Deli Mevlüt Binbaşı rolüyle katılan Oktay Kaynarca izleyenleri tarafından çok sevilmişti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on beş yedi numara Demet Evgar otuz yedinci bölüm. Ekranların en sevilen dizilerinden yedi numaraya konuk oyuncu olarak gelmiş birçok isim var. Bu isimlerden biri de Demet Evgar. Güzel oyuncuyu dizi, diziye Sabit'in aşık olduğu kadın Yeliz karakteriyle birkaç bölüm boyunca gö- görmüştük. Evet arkadaşlar, bir tane de bonus benden gelsin. Seneler öncesinin iki tane sevilen reyting rekortmeni dizileri Yer Gök Aşk ve Lale Devri birleşmişti. Yusuf'un Havva'yı seçmesi sonucu Yeşim de başka birine aşık oluyordu ve bu Lale Devri'ndeki Tolga Sayışman'ın canlandırdığı karakterdi ve bu şekilde bir süre ilerlemişti. Evet arkadaşlar, dizilerle alakalı bugün bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten günümüz dizileri ve nostaljik dizilerle alakalı bir video harmanlayıp sunduğumda sizlerle beraber ben de mutlu oluyorum gerçekten de. Arkadaşlar, bana destek olmak için kanala abone olup like atmanız yeterli. Dizilerle alakalı yaptığım işi gerçekten de çok seviyorum.
Bu video ile alakalı ve diğer videolarımla alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, sizleri seviyorum.